Bu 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 bu. Merhaba. Nasılsınız? Ben yine bomba gibiyim ve sizleri çok özledim. Şimdi bu bizim arkadaşımız kim biliyor musunuz? Uzaylı Yuzi. Merhaba de Yuzi. Merhaba. Yuzi'nin şaşkın ifadesine bakıyoruz. Neden? O bize bir şey anlatacak. Ama ben anlatacağı şeyi sizlere çizgilerimle sunacağım. Hadi bakalım birlikte başlayalım. Önce ne yapacağız? Keçeli kalemimi alıyorum. Sizler kurşun kalemle çizebilirsiniz. Çünkü yanlışlarınız olacaktır. Silmek için vaktiniz olacak. Keçeli kalemimi aldım. Kağıdım yatay ama ben bunu dik pozisyonuna çekiyorum. Keçeli kalemimle beraber çizmeye başlıyorum. Ne çiziyoruz? Uzaylı arkadaşımızın macerası neydi? Yuzi'yi hatırlıyor musunuz? Onun bir macerası var. O da uzaylı arkadaşı birisini kaçırıyor. Hadi gelin onu birlikte çizelim. Hazır mıyız? Tamam. Önce düz bir çizgi çiziyorum. Sonrasına bunun yanlarına doğru açılan iki eğri büğrü çizgimi çekiyorum. Bunu düz olmamakla birlikte hafif eğri bir şekilde birleştiriyorum. Bunun alt tarafında bir şerit daha olması gerekiyor. Bu bizim uzaylımızın aracı olacak. Sonra bunun üst taraflarına uzay aracı için yuvarlaklar yapalım. 1, 2, 3, 4. Hadi bunun alt tarafını da birleştirelim. Evet. Şimdi gelelim şaşkın bir uzaylı çizmeye. Hazır mısınız? Çok basit. Bakın buradan tutuyorum. Kalemimi buradan tutacağım. Şöyle yukarıya doğru uzattım. Aynı işlemimi buradan yapıyorum. Tamam mı? Şuraya iki tane küçük ince çizgiler oluşturuyorum. Aynısını buraya da yapalım. Tatam. Hadi gelin en sevdiğim şey pörtlek göz yapalım. Bir de burayı birleştirdik mi? Tatam. Şimdi ne yapalım? Gözlerin için oluşturalım. Hop. Hop. Evet. Bunun ağzı nerede?
Ellerini de unutmayalım. Elleri de olsun. Sonuçta o da bir uzaylı. Onun da elleri var. Hadi gelin bunun uzaylı aracının üst kısmını kapatalım ve uzaylıyla beraber bu işlemi tamamlayalım. Yukarıya doğru yuvarladım ve indirdim. Buraya kadar uzay aracım ve içerisindeki şaşkın bakışlı ama birazcık da mutlu uzaylımı hazırladım. Hala Yuzi birazcık şaşkın. Acaba niye şaşkın bu Yuzi? Bakalım bu bize neyi anlatacak? Bu kısmından tutuyorum, sol tarafından aşağı doğru, dışa doğru açılan bir çizgi çiziyorum. Aynı şekilde dışa doğru açılan çizgiyi sağ tarafından yapıyorum. Burada bir şey gizli. Acaba ne? Yaymış olduğu ışın olabilir mi? Bu ışınla ne götürüyor olabilir sizce? Hadi bir tahmin edin bakalım. Bakalım Yuzi bize neyi söylüyor, neden şaşkın ifadesini kullanmış? Şuraya bir bakalım. Şöyle alt tarafından ince yukarıya doğru uzanıp yine aşağısında daralan bir çizgi çiziyorum. Sonra bunun orta kısmına bir yuvarlak çiziyorum. Sanırım bu bir uzaylı. Evet. Şöyle de bir gözü olsun. Bu tek gözlü bir uzaylı. Olabilir. Niye olmasın? Ama bunun bir de kulakları varmış. Bir de tane de burada. Hih, acaba bu birazcık korkuyor olabilir mi? Evet, olabilir. Hadi bunun bir de ayaklarını yapalım şöyle. Bir tane buradan. Bir tane de buradan. Şimdi uzay aracımızın yansıtmış olduğu ışını burada benim sonlandırmam lazım. Nasıl yapacağım? Bu kısmını yuvarlıyorum. Sonra diğer kısmını bunun buradan, arasından ve buradan kapatıyorum. Sanki onu götürüyormuş gibi olacak. Boyadığımız zaman daha iyi anlaşılır, tamam mı? Hadi bakalım, acaba bu uzay aracıyla arkadaşını çektiği için acaba Yuzi üzülüyor olabilir mi? Belki de en yakın arkadaşıydı. Şimdi Yuzi'yi buraya koydum. Bunlar şu anda havada duruyor. Bunları bir mekan yapalım. Nerede olsunlar? Mesela Mars'ın Üzerinde oluyor olabilir. Şuraya birazcık çıkıntılar yaptım. Şimdi burada neler olacak? Mars'ta genelde gördüğümüz bizim çizgisel olarak yuvarlaklar var. Büyüklü küçüklü yuvarlıyorum ve çizgilerini atıyorum. Yer yer büyüklü küçüklü sizler de yuvarlak oluşturabilirsiniz. Bir kısmını da bu tarafa yapıyorum. Buraya da küçük, buraya da küçük, buraya çok küçük. Hop. Bir tane burada yapalım. Evet. Tamam. Diyelim ki Mars'tan arkadaşını götürüyor. Yuzi sen sakın üzülme, tamam mı? Ben onu kurtaracağım. Ama nasıl? Hadi bakalım. Şimdi buralara da birkaç tane yıldız yaptık mı? Belki bizim resmimiz o zaman tamamlanabilir. Küçük küçük, büyük büyük yıldızlar yapıyorum. Sizler de yapabilirsiniz. Şu arkada bir tane bir gezegen yapmak istiyorum. Birazcık farklılık katalım. Hemen şöyle çekiyorum. Önce bir yarım dairemi yaptım. Bu kısmı lütfen dikkat edin. Şöyle yuvarladım. Sonra bir tane daha yuvarlıyorum. Alt tarafına birleştiriyorum. Şöyle küçük küçük çizgiler oluşturalım. Evet. Şuraya bir tane daha yıldız yapmak istiyorum. Çok seviyorum yıldızları. Sizler de seviyor musunuz? Bir tane buraya yapalım. Tatam! Uzaylımız, aracı ve onu kaçıran kabus dolu uzaylı hazır. Haydi bakalım. En güzel kısmı ne? Boyama.
Şimdi burada bir şey söylemek istiyorum. Bizim bu uzaylılarımızı Mars'talar ya hani. Ben ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Siz dilerseniz buralarını boyayabilirsiniz. Burayı mavi, siyah, lacivert istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Bunları sarı ya da gezegeni nasıl istiyorsanız. Ama ben bir farklılık getirmek istiyorum. Elime alacağım makasla bunun etrafını keseceğim ve şurada lacivert renkte bir fon kartonum var. Bunu onun üzerine yapıştırıp bunları da üzerinden eklemek istiyorum. Hadi yapalım bakalım. Tadam! Şimdi bunu burada hazırda bekletiyorum. Sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen bunları atmıyoruz. Sakın ha sakın sakın atmıyoruz. Bunları da bir güzel boyayıp ondan sonra hazır hale getirelim. Haydi bakalım. Evet. Kenarlarından makasla kestim. Kestikten sonra yanındaki yapmış olduğum yıldızları hatırlıyor musunuz? Bakın onları da kestim. Şimdi bir düzenleme yapalım. Bunu aşağı doğru çekeceğim. Ve böyle piridimle yapıştıracağım. Hadi sizler de yapıştırın bakalım. Tadam! Peki şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Evet, çalışmamız hazır. Ama hatırlıyor musunuz Yuzi'nin şaşkın bakışları, onun hikayesine diyorduk. İster misiniz bunu da buraya yapıştıralım? Hı? Hadi bakalım, o da yalnız kalmasın. Yuzi'yi de yapıştırdım. Şimdi bizim uzaylı hikayemiz bu şekilde. Sizler de dilediğiniz gibi bu uzaylı yaratıkları dilerseniz çok büyük bir gözlü, 3 gözlü, 6 kafalı, 8 bacaklı ya da tek gözlü istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Hayal gücünüzün sınırı yok. Kendinize çok iyi bakın. Uzaylı günler diliyorum. Hoşça kalın. Kalbim size.